Selamünaleyküm. Bu videoyu Sayın Reisim Sedat Peker görsün diye atıyorum. Yavuz Altan abimin vasıtasıyla 1,5 yıldır yatalağım. Trafik kazası geçirdim. Omuriliğim zedelendi. İmkanlarım çok kısıtlı. Devlet tarafından 3 ay fizik tedavi görebildim. Onun dışında hiçbir şekilde tedavi göremedim. 3 yaşında bir kızım var. Allah rızası için Sayın Reisim Sedat Peker. Reisim bana el at. Allah rızası için. Sen herkese yardım ediyorsun. Bana da etmeni arzu ediyorum. İmkanlarım çok kısıtlı. Tedavi olamıyorum. 1,5 yıldır yatalağım. Tedavimi en azından yardım etmeni rica ediyorum Sayın Reisim.